İnsanların çoğu hayatlarındaki aynadaki görüntüyü temizlemeye çalışarak geçirir. Yani işi, ilişkiyi, banka hesabını değiştirerek dış koşulları düzeltmeyle uğraşır. Oysa gerçek güç, projeksiyon cihazındaki görüntüyü ayarlamaktır. Hayatının perdesinde neyin görüneceğini belirleyen senin bireysel bilincindir ve bu yansıtmanın vakti varsayımdır. Varsayım yasası saf bir iyimserlik değil, derin bir içsel inançtır. Varsayım, fiziksel duyuların henüz doğrulamasa bile doğru olarak kabul ettiğin zihinsel bir kabuldür. Kendini başarılı, sağlıklı ya da sevilen biri olarak varsaydığında evrenin başka bir seçeneği kalmaz. Bu yeni imajı yansıtmak için kendini yeniden düzenler. Bu bir sihir değildir, evrensel bir yasadır. Bu düşünce bilince yerleştiğinde dünyadaki her unsur üzerinde görünmez ama durdurulamaz bir etki yaratmaya başlar. Zihninde